İletisim dersinin bana kazandırdıklarını düşününce e, çocuğumla birlikte çocukluğum diyebilirim. Temelinde e, yatan huzursuzluğumun sebebiyle yüzleşmek önce canımı yaktı, e, sonra da rahatlamamı sağladı. E, zor bir süreç ile ilerledik. E, umarım bu ilerlediğimiz yolda da yürümeye devam edebilirim. E, buradan sevgili hocamız Nimet Kuzu'ya tekrardan çok teşekkür ederim. Sevgili hocam, e, bende bıraktığınız cümle duyguda özgürlük, davranışta disiplin.
Selamünaleyküm. Her şeyden önce bize bu yolda yürürken emek veren Nimet Hocama ve çok kıymetli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Benim çocuk iletişim dersindeki kazanımlarım, herkesin bir dünyası olduğunu keşfettim. İnsanların ortak bir dil kullanarak anlaşabileceklerini e, fark ettim. E, bunu fark ettiren herkese de çok teşekkür ediyorum.
Çocuk ve iletişim dersinde e, anneliğin sadece fedakarlıktan ibaret olmadığını öğrendim. E, çocuğumun ve kendimin duygularını daha rahat çözebiliyorum. Neyi neden yapmak istiyor e, onu da rahat anlayabiliyorum artık. Dilini daha rahat çözebiliyorum. E, onun karşı sorumluluklarını da anlatarak, öğreterek e, birey olması adına e, birlikte yol almamız gerektiğinin farkındayım.
Nimet Hanım'ın liderliğinde katılmış olduğum çocuk ve gelişim kursundan çok iyi faydalar sağladığını düşünüyorum. Kendisini İlk Adım Derneği vesilesiyle tanımıştım ve komşum vesile olmuştu. Bana katmış olduğu derslerinde çocukla ilgili duygularda daha dikkatli olmamı sağladı. Etkin dinleme konusunda da daha farkında olmaya başladım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizi tanıdım Nimet Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Aleyküm hocam. Ee, bu ders benim için yaptığım yanlışları gördükçe üzüldüğüm, düzeltebildiğimi öğrendikçe mutlu olduğum, doğrularımı gördükçe umutlu olduğum çok güzel bir ders oldu benim için. Ee, seneye de inşallah tekrar sizinle görüşürüz. Ee, teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.